Finnet2000'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şirketlerin karlılığını ölçmek için kullanılan en önemli iki oran olan esas faaliyet kar marjı ve net kar marjını inceleyerek Finnet 2000'de bu oranları nasıl görebileceğimize bakacağız. Esas faaliyet kar marjı, şirketin esas faaliyetlerden elde ettiği net karın şirketin toplam gelirlerine oranıdır. Esas faaliyet kar marjı, şirketin üretim ve satış faaliyetlerinin verimliliğini ölçer. EFK marjı eşittir, esas faaliyetlerden kar bölü satışlar çarpı 100 şeklinde hesaplanır. Örneğin bir şirketin 500.000 TL EFK ve 1 milyon TL satışı varsa EFK marjı şu şekilde hesaplanır. EFK marjı eşittir 500.000 bölü 1 milyon çarpı 100 eşittir 50. Bu durumda şirketin her 1 TL satışından 0.50 TL EFK elde ettiği anlaşılır. Net kar marjı, şirketin tüm faaliyetlerinden elde edilen net karın şirketin toplam gelirlerine oranıdır. Net kar marjı, şirketin genel verimliliğini ölçer. Net kar marjı eşittir, net kar bölü satışlar çarpı 100 şeklinde hesaplanır. Örneğin bir şirketin 250.000 TL net karı ve 1 milyon TL satışı varsa net kar marjı şu şekilde hesaplanır. Net kar marjı eşittir 250.000 bölü 1 milyon çarpı 100 eşittir 25. Bu durumda şirketin her 1 TL satışından 0.25 TL net kar elde ettiği anlaşılır. Her iki oranda işletmeleri incelerken önemlidir. Şirketin üretim, satış ve finansal faaliyetlerinin verimliliğini gösterir. Ancak her şirketin sektöre, iş modeline ve pazar koşullarına göre farklılık gösteren bir karlılık yapısı olabilir. Bu nedenle yatırımcıların diğer finansal oranlarla birlikte EFK marjı ve net kar marjını da değerlendirmesi önerilir. Finnet 2000'de EFK marjı ve net kar marjı oranlarını nasıl görebilirsiniz? Ana menüdeki Finansal Analiz bölümünden Sektörel Oran Analizleri sekmesine tıklıyoruz. Açılan sayfada oran listesi kısmından EFK marjı ve net kar marjını seçip istediğimiz endeks ya da sektör ile para birimi bazında dönem seçerek raporu getirebiliriz. Tablodaki oranlar sütununa tıklayarak da listeyi büyükten küçüğe sıralayabiliriz. Listenin en güncel haline finnet2000.com adresine giderek siz de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bol kazançlı günler dileriz.